Hiç düşündünüz mü günümüzde sabahları erken saatlerde kalkıp yediğimiz yemeğe niçin kahvaltı diyoruz? İngilizce'de breakfast olarak anılan bu yemek kültürünün tarihi aslında çok eskiye, ta Mısır dönemine kadar uzanıyor. İngilizce'de bu yemek türüne breakfast denmesinin sebebi ise break, bırak demek, yani e, ayrılmak, terk etmek, bırakmak anlamına gelir. Fast ise uzun süren açlık anlamında kullanılır. Yani breakfast uzun süren açlığı bırakmak anlamında kullanılan bir terim. Bu aslında Anadolu topraklarında orucu bırakmak anlamında kullanılan bir terim şeklini almış. Aslında ilk çıkış noktası ta Hindistan'a kadar dayandığı çok net bir şekilde tarihten anlaşılan, ancak buna rağmen eskiden Habeşistan diye andığımız bugün Etiyopya olarak bilinen topraklara mal edilen kahve bitkisinin on altıncı yüzyılda Anadolu topraklarına girmesiyle farklı bir kültür oluşmaya başlamıştır. Selçuklulardan beri Anadolu topraklarında sadece iki öğün yenirdi. Bunlardan birincisine kuşluk yemeği, ikincisine akşam yemeği denirdi. Kanuni Sultan Süleyman dönemine kadar kuşluk vakti olarak anılan çok erken saatlerde yenilen bu yemek, kahvenin Anadolu'ya girmesiyle beraber kahve kültürünün gelişmesiyle birlikte daha geç vakitlerde yapılmaya ve yenmeye başlanmıştı. Halkın içine saraydan yayılan bu gelenekte öncesinin aksine daha geç saatlerde kalkılıp önce kahve içilip arkasından yemek yenmeye başlanmıştır. Ancak bir önceki akşamdan bir sonraki geç saatlere kadar, gündüz saatlerine kadar aç kalan mideye direkt kahveyi verdiğinizde mide rahatsızlıkları nüksetmeye başlamıştır. Ve bu rahatsızlıkların ardından kahvenin öncesinde bazı atıştırmalık yiyecekler yenmeye başlanmıştır. Ve işte bu da kahve altı, yani kahvaltı olarak anılmaya başlanmış. on dokuzuncu yüzyıl ikinci sanayi devriminden sonra ise sabahları çok erken kalkmak ve akşamları ise çok geç saatlere kadar çalışma kültürü yavaş yavaş Anadolu topraklarına yayılmaya başlamıştır. Yani kapitalizm o dehşet yüzünü ufak ufak göstermeye başlamıştır. Kapitalizm o çirkin yüzünü sanayi devrimiyle birlikte Anadolu topraklarında göstermeye başladıktan sonra çok uzun süreler boyunca aç kalan insanlar her iki öğünün arasına bir öğün daha koymuşlardır. İşte buna bugün öğlen yemeği diyoruz. Ve çok eski çağlardan beri sadece günde iki öğün yapılan yemek üç öğüne çıkmıştır. Peki siz sabahları kahvenizi kahve altından önce mi yoksa sonra mı içiyorsunuz? Bunu yorumlarda mutlaka belirtin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.